Buradaki su kaynaklarının doğa ile bütünleşmesinin en güzel görselleri yansımalarda gizlidir. Anlık değişebilen ışık konumu bakıya farklı anlamlar yükler. Göl etrafı maki, ardıç, çam ormanı ile kaplı vadi sırtlarında benzersiz doğa güzellikleri yürünerek keşfedilebilir. Karadere Göleti ve çevresinden yürünerek dere boyunca çınar ağaçlarının içinden Sinan Değirmeni'ne, ambarlara ulaşılmaktadır. Bu belgesel filmimiz saha doğasını evinize getirerek birçok insanın zihninde neşe ve mutluluk duygusu yaratacak, insanın duygu durumunda, enerji seviyesinde ve bireysel farkındalıkta değişimlerle pozitif artış gösterecektir. Hem bilimsel araştırmaların hem de edebiyat alanında da mevsimsel saha doğasında tabiatın güzelliği, renkliliği ve kış mevsiminden çıkış ile hayatın canlandığı en gözde renk ve hoş doğa ses melodilerine ev sahipliği yapan, mutlaka korunması gereken doğal zenginlik sahasını tanıyacak insan. Burada her daldan sanatçıya, biyoloğa, botanikçiye ve jeoloğa malzeme var. Ressam için bolca manzara ve görsel nesneler, gerçek şairlere ilham verecek canlı ve cansız nice güzellikler var. Ressam tuvalini, boya ve fırçasını alıp buraya gelsin. Doğa Ana'dan resim dersleri alsın. Şairler ve edebiyatçılar buraya gelsin, ilham alsın ve doğa nasıl edebiyat yaparın derslerini alsınlar. Doğa Ana zaten bilim adamlarına her türlü ipucunu veren en büyük matematik ustasıdır. Sizler de hafta sonları hapse mahkum beton evlerinizden çıkın, çocuklarınızı alın ve buraya gelin diyoruz. Çocuklarınızı akıllı telefon esaretinden kurtarın ve sağlıkları için doğa ile tanıştırın diyoruz. Dağlarda havasını, kokularını ve çevrenizdeki her şeyi algılayarak yürümek, bedeninize ve ruhunuza çok şey katacak. Yorgun bedenlerinize terapi etkisi yaratacaktır.
Artan insan hareketliliği ve baskıları azaltmanın en etkin yollarından biri, dağların önemi ve özelliklerini doğa belgesel yapımlarımızın izlenmesi sonucu öğrenilmesinden geçer. Çekimler esnasında tırmanmaktan ve orada olmaktan büyük keyif aldığımız dağlarda yaşayan canlıları ve ekosistemleri tanımak ve öğrenmek biz dağcılar için ayrı birer heyecan kaynağıdır. Önemle vurguladığımız kullananın korumasıdır ilkesini benimsetmektir. Bu bağlamda biz doğa belgeselleri yapımcıları ve dağcılar, dağları korumakla yükümlü en önemli grupların başında geliriz. Bu filmimiz doğaya gidemeyenler veya doğaya bakışı iyi olmayanlar için güzel bir başlangıç olabilir. Doğal güzellikleri bir kez izlerseniz sizlerde dayanılmaz bir istek doğacak, hareket etmek, oksijen depolamak, dinçleşmek ama aynı zamanda ruhsal rahatlama ve keyif vermesi açısından kesinlikle sağlıklı bir karar alacaksınız.